Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir su bardağı pekmez ile çayın kahvenin yanına atıştırmalık nefis bir lokum tarifi hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı unumu tencereme alıyorum. Dolu dolu iki yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Hem kolay hem sağlıklı hem de lezzetli arkadaşlar. Daha ne olsun? Pratik bir şekilde çayın kahvenin yanına evinizde siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kuru malzemelerimizi karıştırdıktan sonra bir su bardağı pekmezimizi ilave edelim. Aynı su bardağıyla iki su bardağı da su ilave edeceğim. Dibindeki pekmezi de kullanmış olduk arkadaşlar. Şimdi iyice bir karıştıralım. Topaklanması iyice gittikten sonra ocağımızın başına geçelim. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Göz göz olup kaynayana kadar hiç ara vermeden dipten dipten karıştıralım. Dibine tutmasın. Lokumum kaynadı. Katılaşmaya başladı arkadaşlar. Bu esnada ocağımı kısık ateşe alıyorum. Bir sekiz on dakika kaynatmaya devam ediyorum. İyice özleşmesi gerekiyor. Dipten dipten de karıştırmayı ihmal etmeyelim. Böyle sakız gibi bir kıvam alana kadar karıştıralım. Kısık ateşte bir sekiz dakika daha pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice kıvam aldı. Sakız kıvamında katı bir kıvam olana kadar, bu kıvama gelene kadar karıştıra karıştıra lokumumuzu pişirelim. Şimdi yarım su bardağı da badem ekliyorum arkadaşlar. İsterseniz fındık, fıstık, istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Bir kere karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Kalıba koymaya geçelim. Öncelikle kullanacağımız kabı iyice sudan geçirelim. Daha sonra hazırladığımız lokumumuzu tepsimize dökelim. Böyle küçük boy bir tepsi kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi eşit bir şekilde yayalım. Oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba alacağım. iki saat dinlendireceğim. Lokumumu buzdolabında iki saat dinlendirdim arkadaşlar. Tamamen kalıp aldı. Gördüğünüz gibi kolayca çıkıyor. Dökeceğimiz kabı ıslatırsak bu şekilde kolayca çıkar. Şimdi tabanına bolca Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Daha sonra lokumumu servis tabağıma ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kolayca çıkıyor. Hiç zorlamadan. Üzerine de bolca Hindistan cevizi serpiştirelim. Elimizle yapıyoruz. Ne koyduğumuzu biliyoruz arkadaşlar. Dışarıdakileri hep içinde katkı maddesi var. Doğal bir şekilde kendi lokumumuzu kendimiz hazırlayabiliriz. Şimdi dilimlemeye geçiyorum.
Her seferinde bıçağımızı da temizleyelim. Yapışma olmasın. Şöyle lokumumun kıvamını sizlere bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi de kare kare dilimliyorum. Umarım sizler de dener ve tarifimizden memnun kalırsınız. Tarifimi de buraya kadar izlediyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. İzledikten sonra bir kalp dahi olsa yorum atmadan geçmeyin lütfen. Şimdi lokumlarımı tekrardan Hindistan cevizine buluyorum ve servis tabağına alıyorum. Gerçekten de nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka çayın kahvenin yanına deneyin. Sağlıklı bir şekilde dolabınıza koyun. Tüketin arkadaşlar. Saklama kabına koyarsanız on beş yirmi gün dayanıyor. Kapaklı bir kaba koyarsanız. Lokumlarım servise hazır arkadaşlar. Sizce de çok güzel gözükmüyor mu? Satın aldıklarımızdan bin kat daha lezzetli ve sağlıklı arkadaşlar. Şöyle de sizler için tadım testi yapacağım. Tek kelimeyle mükemmel bir lokum olmuş arkadaşlar. Çocuklarımıza rahatlıkla yedirebileceğimiz ve kendimiz de rahatlıkla yiyebileceğimiz bir lokum olmuş. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.